Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yapıyoruz. Kapışmaya beraber karşınızdayım. Arkadaşlar liderlik maçı.
Ay.
Ay şampiyonluk maçı pardon. Ömer kapat artık sesi telefonu. Oo. Ve bu maça şöyle başlayacağız. Şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Michael Owen. Şöyle. Tamam kanka ben hazırım. Bu arada solda Ronaldo, sağda Messi. Sonra da oyuna gelecek isimleri belirledim. Jorginho, Rummenigge ve Rice. Bu arada Rice'ı neden oynatıyorum diye sorarsanız. Yani şampiyonluk maçı bu. Eğer önde olursak yani Rice oynayacağım ve kupayı Rice'a kaldıracağız. Ve tüm taraftar onu alkışlayacak. Tüm sezon boyunca Ömer Spor forması için ter döktü ama şampiyonluk maçında belki de bize geçecek. Göreceğiz bu maçı. Ömer mikrofonunu açabilir misin kanka? Müsaitsen. Yani şampiyonluk maçını özel bence açmalısın. Bu arada puan durumu 45-38. Ömer itiraz etti. 3 tane daha maç galibiyete ekledim.
Dur oğlum, daha yeni geldim, hemen başlamışım lan.
Ve başladık.
Daha yeni geldim oğlum.
Atayım mı topu dışarı?
Yok, gerek yok.
Ve maçın hakem düdüğünü çaldı.
He ya, bu foul mü ya?
Çok kritik bir bölge. Çok kritik.
Bok olmaz.
Vuramadım ki. Rijkaard. Ama yani hocam.
Bu da foul. Hayır kanka, diğerine foul verdiyse bu da fouldür yani.
Yani. Diğeri de oradaydı aslında.
Aynen.
Romelu Lukaku'yu yönetiyorum. Fiziki bir abimiz ama bitiriciliği. Aslında biliyor ama fizikli olması da bazen artı yapıyor. Bak bunun gibi hava toplarında fiziğini kullanabiliyor.
Ronaldo sayılır mı lan fizikli?
Yani evet. Messi'den fizikli.
Bir şey söyleyeceğim, bu kaç kilo acaba lan?
Bakayım. Bakayım mı?
Yok, gerek yok ya. Yok,
Çok merak ettim, bakayım ben. Bakalım. Ve Romelu Lukaku 94 kilo lan.
Ya anne gel. Bu sefer annem geldi.
Ve evet şimdi bekliyoruz Ömer Spor'u. Hazır mısın Ömer? Hadi.
Ne zaman gideceğiz ona göre.
İki defa geliriz. Son maçımız olsun bu.
Ha!
My name is Chicky. Chicky, Chicky, Chicky. Biliyor musun şarkıyı?
Lan kaka amına. Evet.
Gerçi sen de az önce açtın. Ne demek istiyor bilmiyorum. Ne demek acaba?
Çat çat çat. Çok iyi oyun kurduk. Ansu. Ansu.
Çok iyi. Hiçbir şey yok.
Aa!
Ve Beckenbauer gidecekti ama izin vermedi. Hop, Romelu Lukaku'dan klas bir hareket.
Oha. Oha oha. Oha. Ne klası ama adamı deşti lan.
Kanka Lukaku vücudunu kullanıyor.
Aa!
Beckenbauer. Klas pas Andres Iniesta'ya.
Ya hocam artık gol.
Iniesta, Cristiano Ronaldo. Ronaldo'dan Messi'ye.
Çıkar onu kokuyor.
Olmadı. İzin vermeyiz orada. Ama güzel bir pas Kakareite'den. Hop.
Lan dur lan. Ben kakayı gizli forvet yapmayı unuttum.
<laughs> Beckham ne yapıyorsun? Kakareite'ye izin vermiyoruz. Oo, kırmızı kart hocam. Çok ağır bir müdahale. Gerçek hayatta kırmızı. Ve şampiyonluk maçında David Alaba kırmızı kart görüyor.
10 kişi deneriz, sıkıntı etme.
David Beckham. Beckham'ın şutu baraja çarpıyor. Beckham yine yerde kaldı ama maç hakemi ayağa kalk diyor.
Evet kalksana.
Beckenbauer. Efendim?
Oğlum Lukaku da orada kendini nasıl attı ya?
Ve Messi'nin önünde. Messi kaleci yana bırak.
İşte momentum bozucu Oblak diyorum.
Domates yerken orta açıyorsun. Terbiyesiz herif.
Ne alaka? Sen mi yiyorsun?
Yok annem.
Afiyet olsun o zaman.
Allah'ım.
<laughs>
O valla PES'e bir haller gelmiş ya.
Kötü olmuş değil mi?
Oyuncular kendi kendine çarptı. Bak koşmuyor koşmuyor. Alaba Davis koşmuyor.
Kanka herkes PES 22'ye geçmesi için bence ayağa geçeceğiz.
Ama hiç kimse geçmiyor.
Yo ben geçtim. Bu arada PES 22 eğlenceli.
Oğlum tek sen geç.
Bir tek ben geçmedim bu arada.
Hiç
Oo kakareyte.
Oğlum YouTuber'lar zaten geç.
Mecburen geçecek oğlum YouTuber'lar. Sponsorlar.
Para. Umut ne yapıyorsun?
Oo.
Helal lan Rice. Rice'ı neden oynatmadın?
Yok oğlum.
10 kişiyim amına koyayım. Hatta 9 kişiyim, Rice sayma. Oğlum ben her maça 10 kişi çıkıyorum, farkında değil misin?
<laughs> Kaleci de sayma 9.
Ya bak. Kime?
Kaleci.
Ya doğru abi, 8 kişiyiz şu anda bak.
Oo!
Tabii direkt olacak oğlum, biraz momentum bize olsun, 10 kişiyiz.
Kanka mükemmel değil miydi?
Hatta 9.
Tam bir anda mükemmel değil miydi?
Güzel. Ya Rice amın. Ya oy Davis!
Tamam.
Davis! Davis!
Momentumu sana yükselmesi hakkında düşüncelerim haklı oyun. Çünkü 10 kişisin.
9 10 bak Umut 9. Bak görüyor musun attığı pası?
Kanka bir kişi eksiksin işte. O zaman ben de 10 kişiyim.
Hayır abi, Rice'ın attığı pası gör. Megoah'ın kardeşi Rice.
Önceki maç. <laughs>
Hala olamıyorum.
O daha geçiyoruz ama gerçek hayatta çok iyi. Hatta FIFA'ya Totti'si geldi.
Evet, onu biliyorum oğlum. Tot bak, Totti değil.
Sana çıktı hatta. Totti tam tersi yani birazcık daha vermiyor.
Aa! Oğlum dur bir şey bakabilir miyim? Geçme be.
Hı hı.
Atlama. Hayır, rövaşatasına bakmayacağım. Nasıl orta açtı öyle? İyi orta açmış. Niye izletmedin?
<laughs> Yok. Röveşata deneyeyim dedim de.
Oğlum çok hızlı lan. Çok hızlı oğlum. Allah'ım ya Rabbim ya Rummenigge.
<laughs> Messi orta. Kakaveite'yi vurdu. Haydi.
Hocam bitirme ya.
Ben maç out'ta röveşata deneyeceğim.
<laughs> Yani artık <clears throat> taçsız kralı alma zamanı geldi ya. Girsin Umut, Umut, girsin oyuna. Paul Pogba.
Sıçtık.
Brom sağ beksiz oynasak da olur.
Ömer.
Ya vallahi yanlışlıkla çıktı.
Telif yiyeceğiz. Ömer.
Estağfurullah. Uf, Akın altın top.
Sana bir şey diyeceğim.
De. Hadi başla.
35 bin izlenmeyi kanalın ban yemesini mi istiyorsun?
Ne? Bir daha söyle.
35 bin izlenmeyi kanalın ban yemesini mi istiyorsun?
Yok niye?
Bizim kadar 35 izlendi de. Ay 35 bin izlendi de.
Yani.
Ban yedirme diyorum kanala.
Yani.
İhtar yemeyelim diyorum.
Ya boş ver, bir şey oluyor mu ki oğlum YouTube'da?
Şu arkadaki sesi kapat diyorum. Evet.
Oğlum full kısım ya.
Ondan fazla ihtar alırsan şey. Kanal kapanıyor.
Biliyorsun değil mi onun? Biliyorsun değil mi? Telif yememenin bir taktiği varmış.
Nasıl?
Şarkı açsan bile telif yemiyormuş. Onu bilmiyorum. Bir taktiği varmış ama. Bir YouTuber var. Full şarkı koyuyor, hiç telif yemiyormuş. Gerçekten de telif yemiyor adam. Bütün videolarına Supra falan koyuyor.
Kanka bana bu son maçımız olacak.
Hı?
Yoksa geç kalırız.
Zaten 10 kişiyiz.
Çünkü taksiye gidiyoruz ya. Ay, my name is Chucky.
Yok. Yok lan, taksiyle daha kolay gidiyorsun oraya. Yemin ederim. Biz taksiyle gidiyoruz, 5 dakikada orada oluyor.
Taksici hızlı gider. Abilerimiz sağ olsun. Taksici abilerimiz.
Arar valla şu an daha geçmiyorum. Biz taksiyle gidiyoruz ya bazen.
Biliyorum biliyorum. Taksici abiler hızlı gidiyor.
Yetişsene! Ha! Ha! Yetiş! Aa!
<laughs>
Oğlum ama adam harbiden dribbling ne yapsın? Messi'nin bir pozisyonu var, hatırlıyor musun?
Efendim?
Gerçek hayatta.
Efendim?
Bana mı diyorsun?
Aha.
Messi'nin pozisyonu var ya gerçek hayatta 5 kişi yetişmeye çalışıyor. İşte Kaka böyle bir adam.
Ya abi ya.
Kaka böyle bir adam!
Sıkı markaj yapsak olmuyor.
Kaka böyle bir adam! Eve geldi sıçtık. Annem geldi sıçtık.
Her sene öyle. Ömer Spor'a öyle.
Cimbom'a böyle. Efendim?
Haydi. Beckenbauer. Beckenbauer da çıktı. Açıldı. Ve Eşref Hakimi'ye. Hakimi orta. Kafayı vuracağız olmuyor. Dönen top geçti vurduk. Oo. Oo. Kanka gördü değil mi Lukaku'ya ne oldu? Ha?
Tamam Kaka böyle bir adam ya. Hadi oğlum başlasana.
Şimdi küfür etti ben kakama.
Kaka böyle bir adam. Kaka. Bu adamın ismi Cacalite.
Jojo It.
Hadi.
İçeri çevirdi. Jorginho. Jorginho. Oyuna girdiğim gibi tavuk gol atıyordu.
Bak. Bak gözü.
Çok iyi değil miydi?
Neydi ya?
Hayır ya.
Ömer Spor'un taktiği. Kaka'ya verin ve gerisini izleyin.
My name is Chicky. Chicky Chicky Chicky.
Oğlum Kaka valla bu Kaka çok mu hızlı yoksa bize mi öyle geliyor?
Dribblingi de iyi. Dribblingi iyi olmasa kaptırır.
Dribbling olmasa bak şey adamın şeyi de yani böyle şutları bazen çok iyi abi. Ne şutu deniyor ona?
Ama bazen de böyle şey kötü yaşayabiliyor. Pozisyon icabı.
Kanka muhtemelen hızına bağlı oluyor ya. Pozisyona göre. Hani yeri var galiba.
Ha.
Bak demin geçen de sol bak şimdi izle nasıl koştu. Yoruldu ama yine de koşar.
Ama kanka benim savunma da iyi. Kanka şey.
Ama işte savunmanı da geçiyor, farkında değil misin?
Kaka'nın özelliği arkalarından koşturma. Yani önden birisi geliyorsa kaptırır. Ve evet, şampiyonluk için önemli bir gol. <laughs> Batshuayi gibi vurmasın kafasına.
Ne yapıyorsun oğlum? 10 kişiyiz. 10 kişiyiz. Neden öyle bir şey yaptın ki?
Kanka topu alıp geri gelecektim, öyle yaptı. Yanlış anlama yani.
Ha bu da oy kakaya bak, yerde bile adam müdahale.
Ne oluyor oğlum? Adam götürüyor, müdahale yapıyor yerde.
Kaka kardeşim. Hadi lan Rice, helal lan.
Lukaku. Bu arada Lukaku genelde orta kesilmesini sever. Orta yapmayı değil. Lukaku. Korner.
Bu maçı yendim muhtemelen ya.
Neden?
10 kişi.
Öyle emin konuşma oğlum.
10 kişi.
Her şey olabilir. My name is Chicky. Chicky, Chicky, Chicky. Rummenigge. Evet, şimdi Maldini.
O faul bu arada.
Cristiano Ronaldo. Rijkaard. Rijkaard. Gördü mü bunu? Sonra kaçan Oblak.
Burun. Burun Reyka. Bugün maç mı var sence?
Antrenman yapar gibi geliyor. Ama bir kulaklığı şey bozuldu, bekle.
Hayır dedi ya. Uzatırız dedi ya, maç yaparız.
Ne maç da yapabiliriz. Bak ilk başta antrenman yapacağız, sonra maç yapacağız. Bana öyle geldi. Sence?
Öyle yapacağız zaten oğlum, öyle dedi ya.
Öyle mi dedi? Hatırlamıyorum.
Evet. Gol.
Rummenigge bize şampiyonluğu getir. Rummenigge bize şampiyonluğu getir. Ve büyük bir karar. Messi çıkıyor. Yerine Rice Squad giriyor. Alkış. Bu arada buradan yenebilirim belki.
Hadi başla.
Da Rice korkutuyor biliyor musun bazen Rice? Kanka benim yine şimdi 10 numarada oynayacak şey. Senin tam savunmanın oralarda hata yaptı mı direkt gidiyor. Değil mi? Allah, süper yedek kalan sıkıntı.
Bilmiyorum.
Pas. Erling Haaland direkt. Pogba.
Ya abi yine direkt o.
Kanka geçen şampiyonluğu ben direkt yere kaçırdım ya şey. Penaltılarda full direklerden diyor. Hatırlıyorsun değil mi?
Abi o direkt değildi.
Direkti. Penaltılarda sürekli direklerden dönmüştü.
O penaltı hayatta direkt değildi o. Şeydi, ben tutuyordum. Yavaş atıyordum ben.
Hayır kanka, direklerden dönmüştü. Çok iyi hatırlıyorum. Orta!
Rummenigge orada yapabileceği bir şey yok çünkü birazcık hızlı sert gitti. Kaleci üstte doğru gitti bir de. Beckham Lukaku'ya doğru göndermeye çalıştı ama olmadı. Rice! Rice! Tamam, güzel oldu. Çok iyisin Rice.
Zaman geçiriyorum değil mi?
Yok hayır. Rice'a deneyeyim dedim. Zaman neden geçeyim oğlum? Şut çekmek zaman geçirmek mi? Bak zaman geçirmek isteseydim elimde tutardım o topu.
Abicim kaka pas atıyorum ya.
Anladın? Şöyle yapardım hop hop.
Yaptın ya.
<laughs> Rice. Rice Rice'a karşı. Rice bize kupayı getir.
Ya Allah seni nasıl yapsın Rice. Sıçtın için oyunu ya.
Rice bize kupayı getir. Rice bize kupayı getir. Rice bize kupayı getir. Ve evet arkadaşlar, Ömer Spor maçtan çıktı. Ve şampiyon Fırtına Spor. Fırtına Spor 4. şampiyonluğunu aldı sanırım, bir dakika. Hayır, Fırtına Spor 3. şampiyonluğunu aldı. Ömer Spor tek şampiyonlukta kaldı. Ve evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki kadar görüşmek üzere ve bay bay.